Re:Zero 3. sezon. Görselliği, müzikleri, savaşları, savaşların taşıdığı anlamları ve daha birçok özelliğiyle mükemmel bir sezon. Ama bu olumlu yanların yanı sıra büyük bir sıkıntısı var. Adaptasyon sürecinde kesilen kısımlar. Ve 3. sezon 12. bölümde bence Regulus'un psikolojisinin derinliklerine inmek ve karakteri daha iyi anlamak için oldukça gerekli olan bir kısmı animeden çıkarmışlar. Ve bu kısım başlıkta da gördüğünüz gibi Regulus'un geçmişi. Ben de bugün bunu anlatacağım. Sonra da kısaca Regulus'un psikolojisine ve mentaline değineceğim. Çünkü topluluk kısmında bir anket açtım ve açık arayla bu seçildi. Bu arada siz de böyle şeylerden haberdar olmak için abone olursanız hani sizin için iyi olur yani. Bana lazım değil de işte sizi düşündüğümde. Neyse, konumuza dönelim. Ankette de gördüğüm üzere Regulus bayağı seviliyor ama geçmişini dinleyince bu fikrinizin değişeceğine eminim. Çünkü Regulus kelimenin tam anlamıyla zırdeli. O zaman başlayalım. Regulus 100 yıldan fazla bir süre önce 4 büyük ulusun dışındaki küçük bir kasabada yaşıyordu. Düşük kazancına rağmen kötü içki alışkanlıklarının batağına düşen baba, gece gündüz durdurak bilmeksizin şikayet ve dırdır eden anne, adil olarak ona ait olanlara aç kurtlar gibi göz koyan açgözlü kardeşler. Ama buna rağmen bu alkolik babası zaman zaman ona hediyeler alır, onu mutlu etmeye çalışırdı. Gece gündüz dırdır edip duran annesi sonunda hep ondan özür dilerdi. Yemeğine konmak için kurt gibi bekleyen kardeşleri eğer o yemeğini dökerse tereddüt etmeden yemeğini onunla paylaşırlardı. Regulus hayatının bir noktasında açgözlülük cadı faktörünü elde etti. Bir noktada dememin sebebi zamanı tam olarak bilmiyor olmamız. Ardından ailesini, yaşadığı kasabayı ve sonunda da köyü ve kenti düşüncesizce terk ederek bu hale gelmesine yol açan ülkenin beceriksiz başkanlarını hepsini tek tek katletti. Çocukluk aşkının ailesine de bu şiddeti uyguladı. Onun mentalini çökertti ve onu kendisiyle evlenmeye zorladı. Tüm bu vahşet dolu vakalardan sonra Regulus sonunda hiçbir şeye, hiç kimseye ihtiyaç duymadığı o hayata ulaşmıştı. Ama bir gün karısı internet etti. Son anlarında Regulus'a küçümseyici bir gülümsemeyle baktı. Bunun ardından kendine bir sürü yeni eş aldı ve onlara asla gülmemelerini, hatta ifadesiz kalmalarını tembihledi. Sonrası zaten bildiğiniz gibi Elior Ormanı baskını ve Pristella'daki son savaşı. Tamamını okumak isteyenler için ekrana koyuyorum. Durdurup okuyabilirsiniz. Şimdi gelin bu metni biraz inceleyelim ve Regulus'un psikolojisini anlamaya çalışalım. Ben açgözlülük psikoposu Regulus Corneas'ım. Dünyanın en tatmin olmuş varlığıyım. Bu cümleden herhalde çıkarılabilecek en net sonuç Regulus'un tam bir narsist olduğu. En başta ciddi davransaydım onları lime lime edebilirdim. Bu Regulus'un neden kaybettiğinin açık bir göstergesi. İnsanlara, hatta bütün varlıklara tepeden bakan, onlarla alay eden ve buna rağmen kendisine yapıldığında deli olan biri. Benim hiçbir şeye ihtiyacım yok. Bana bir şeyler vermeniz, bunu yapmanız, sizin bakış açınızdan bana bakıp benim acınası, yetersiz bir varlık olduğumu düşündüğünüzü göstermiyor mu? Buradan anlaşılacağı üzere Regulus kendisine yapılan yardım veya destek benzeri şeyleri bir saldırı olarak algılıyor. Bu yardımlara sanki ihtiyacı varmış, sanki size muhtaçmış da ondan veriyorsunuz gibi düşünüyor. Artık zırdeli dememin sebeplerini anlamaya başlamışsınızdır. Çünkü bu yaptıklarının gerçekten hiçbir mantığı yok. Bu mentaliteyi sadece delilik ve açgözlülükle bağdaştırabiliriz ki Regulus'un temsil ettiği temaların en başında bunların geldiğini varsayarsak görevini mükemmel bir şekilde yerine getirdiği rahatlıkla söylenebilir. Benim çevremde yalnızca bana acımayanlar bulunabilir. Bana acıyanlar bu dünyadan silinmeli. Bana bakıyorsunuz değil mi? Bana bakıp Güldünüz değil mi? Neyim gülünesiymiş benim? Ben de sizi güldürecek ne gördünüz? Hepsi de gülüyor, gülüyor, yalnızca çenelerini konuşturmaktan anlayan bir avuç güçsüz pislik. Benim kalbim neden onlar yüzünden kırılmak zorunda ki? Yoluma çıkmayın, beni engellemeyin, bana acımayın, ben acınası değil, ben acınası değilim. Asıl siz çaresiz ve cahil olmanıza rağmen hala açgözlüsünüz. Regulus aslında çelişkili bir karakter ve onu güzel yapan şeylerden biri de bu. Nasıl mı? Kalbim neden onlar yüzünden kırılmak zorunda derken Regulus'un en büyük çelişkisi açığa çıkıyor. Kendini kusursuz, kırılmaz bir varlık gibi gösteriyor ama aslında küçük bir tebessüm bile onu paramparça edebiliyor. Yani onun saldırganlığı özünde saklamaya çalıştığı zayıflığın bir tezahürü. Ayrıca Subaru'nun Regulus'a tepeden baktığı bir sahne vardı. Bir bölümün after credits'lerinde olması gerek. Bu sahnenin anlamı bence şu. Regulus gibi kendini üstün gören birinin hiçbir gücü olmayan bir çocuğa yenilmesi aslında Regulus'un kendini sandığı gibi üstün biri olmadığının bir göstergesi olabilir. Sizler açgözlüsünüz çıkışı ise tam anlamıyla bir yansıtma. Çünkü açgözlülüğün kaynağı bizzat kendisi. Doyumsuz olan o, tatmin olmayan o. Ama bu gerçekle yüzleşmek yerine suçu bir başkasına yüklemek daha kolay geliyor. Ben dünyanın en tatmin olmuş varlığıyım diye böbürlenmesi aslında kendi içindeki boşluğu doldurmak için ortaya attığı zırvalardan ibaret. Ne kadar da açgözlü bir hareket, değil mi? Evet, Regulus'un geçmişi ve psikolojisini ben bu şekilde ele aldım. Siz ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepsini okumaya çalışıyorum. Bugünlük benden bu kadar. Ayrıca video önerileriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bay bay.